Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Nasıl gidiyor? Umarım her şey iyidir. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz ki bazen ironi yapıyorum. Bazı arkadaşlar videonun altına ateist diye yazıyorlar. Evet, bunu söyleyen kişiler, yani bana dini öğreten kişilere baktığım zaman ne görüyorum biliyor musunuz? Bunları saymayacağım. Öncelikle bu tip insanlar önce kendilerini tanımaları gerekiyor. Nasıl mı? Yaptıkları işe bakarak, yaptıkları işlerde hile olup kimi nasıl dolandırdığını, kime nasıl sahtekarlık yaptığını, kimlere yalan söylediğini biliyorum. Ve sonra benim videonun altına ateist diye yazıyorlar. Ben de onlara şu cevabı vermek istiyorum. Sizin gibi imanlı olana kadar ya da Müslüman olana kadar ateist olmayı tercih ederim diyorum. Ve bu konuyla ilgili fazla konuşmak istemiyorum. Birincisi bu. İkincisi arkadaşlar, siyaset ya da politika ile uğraşan kişileri daha önce de bu tarz konuşmalar yapmıştım. Bana soruyorlar, abi sen de kime inanıyorsun diye soru soruyorlar. Arkadaşlar, ben politika ya da siyasetle uğraşan hiç kimseye inanmıyorum. Bunu nasıl anlatabilirim size? Çok basit. Örneğin ben Sincan'da yaşıyorum. Doğru mu? Sincan'da yaşayanlara bakın ya da şöyle söyleyeyim. En ucra köşelerde yaşayanlara bakın. Sizi hangisi gelip ziyaret ediyor? Bir ihtiyacın var mı? Bir sorunun var mı? Torpille işe girmek ister misin? Torpille işe girmek istersen bizim partiye üye olacaksın. Bizim gibi olacaksın diyorlar mı? Diyen kişiler var tabii ki. Yani gelip bana hiçbir siyasetçiyi anlatmayın. Hepsi aynı diyorum. Sadece isimleri değişmiş. Bu kadar. Yani onlar kendilerini üstün zannediyorlar. Siz onlardan daha üstünsünüz. Buna emin olun. Siz olmayın, onlar olmazlar. Bu kadar basit. Bazı insanlar evet tabii ki çıkar için, menfaati için, işe girebilmek için, oğlunu işe koyabilmesi için, oğlunun iyi yerde işe devam etmesi için yalamak zorundalar. Bu kadar basit. Daha sonra da Allah'a güven diyecekler size o kişiler. Doğru mu? Yani bu ne demek oluyor? Sizce bu kişi gerçekten Allah'a güveniyor mu? Ya da güvendiğini iddia ediyor mu? İşte o yüzden ne diyorum? Söyledikleri şeyi kendileri de yapmazlar. Yani bunu siz kendiniz söylüyorsunuz, kendiniz yapmıyorsunuz. Daha sonra da çıkıp eleştiriyorsunuz. Arkadaşlar biraz sorgulayın, biraz düşünün. Kısacası hepiniz kölesiniz yani. Değil misin? Birilerini yalıyorsunuz işte. Birileri çıkıyor, ahkam kesiyor. Yok şöyle yaptık, yok böyle yaptık. Hani nerede? Var mı gören? Yaşayan var mı? Bana anlatsın ya. Ben yirmi yıldır yaşıyorum, öyle bir şey görmedim yani.
Ya da ben cahilim. Neyse arkadaşlar, bu söz uzar gider. Siz diyeceksiniz ki abi boşa konuşuyorsun. Evet, biliyorum boşa konuştuğumu. O yüzden ben de şöyle düşünüyorum. Bazı insanlar der ya, derdini söyle de derman bulayım. Ben de kameraya konuşuyorum. Neden? İnsanlar boş. Hepsi yalan söylüyor yani. Ben de yalan söylüyorum. Neden? Dünya yalan. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Dünya liderlerine inanmaya devam edin. Görüşürüz.